Talip hocamın aday olacağı yönündeki iddialara hep gülerek karşılık vermiştim. Çünkü demiştim, inanmadım çünkü Talip hocamın vicdanlı biri olduğunu düşünüyorum.
İnanmadınız yani. İnanmadınız ha.
Talip hocam UBP'ye müracaat etmiş. Hatta daha önce CTP'de yoklama yapmış. Sonra UBP'ye müracaat etmiş. Orada zemin yoklamış. Sonra UBP bunu kabul etmeyince ortada durmuş ve onu bir arkadaş, ismini de verebilirim, Bekir Cura isimli arkadaşımız
Aldı partiye getirdi.
bana teklif etmiş. Hocam senden aday olabilir, ister misin falan diye. Tamam demişiz, almışız kontenjandan en üst noktaya koymuşuz ve bunu yapınca da bütün birçok arkadaşımız da küstürmüş. Ve milletvekili seçilmiş. Milletvekili seçildikten sonra partinin yolunu, kapısını çalmış. Tanımıyor. İyi, kaliteli bir arkadaş ama partiyi, siyaseti bilmiyor.
Bilmiyor.
Ben profesörlük mevkiine gelmiş bir kişinin bu kadar hamken bu kadar önemli bir mevkiye talip olabileceğini düşünmedim. İşin açığı.
İhtimal vermediniz.
Yani tabanı tanımıyor, partiyi tanımıyor, partinin manifestosunu okumamış, partinin kuruluşuna hiçbir emeği olmamış. Milletvekili olmadan önce partinin kapısını çalmamış.
Yabancı yani diyorsunuz.
Bir kişi, her şeye yabancı. Birilerinin gazına gelip de aday olabileceğine ihtimal vermedim. Sonra bir baktım ki sevgili hocam o kadar masum değilmiş. Aylar önce yola çıkmış, ev çalışmalarıyla aylar önce evlerde toplantılar yapmaya başlamış. Aday olması konusunda hiçbir haklı gerekçe yok. Hocam tamamen nefsani duygularla hareket ediyor. Hayali bakanlık koltuğuna oturmak, hayali bakan olarak Türkiye'ye gitmek, kendisinin hakkında geçmişte ileri sürülen bir takım şaibeleri bu şekilde ortadan kaldırmak ki ben o şaibeler konusunda hocama asla leke kondurmam. Hocamın onlarla ilgisinin olmadığını biliyorum.